Leğenimizi atıyoruz. Şimdi şöyle şuradan zaten olanlar hemen gidiyor elimize. Çok çürükleri almayın arkadaşlar. Biraz. Merhaba arkadaşlar. Yaz mevsimi geldi. Bahçelerde siyah tutlarımız oldu. Görüyorsunuz değil mi? Çok lezzetli. Ben tam olmuşlarından topladım arkadaşlar. Komşumun bahçesinden topladım bunları. Maalesef Kırşehir'deki evimizde dut ağacımız olmadığı için. Su bardağı da şekerim var. Ben size ne yapacağımı söylemedim. Bugün size cam kavanozda dut kompostosu yapacağız arkadaşlar. Bunun için tek iki malzemeye ihtiyacımız var. Dut, şeker ve suya ihtiyacımız var arkadaşlar. Hadi gelin yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, benim en büyük tencerem bu. Yaklaşık 6-7 litre arası şey dutlarıma. Şöyle görebiliyor musunuz? Gözükmüyor bu güzel manzara. Kameranın açısını birazcık ayarlayalım. Yine çok ayarlanmadı. Düdüklüm çok yüksek çünkü. Biraz şekerin üzerine gitti. Şöyle ben bu dutları arkadaşlar temizledim. Maalesef saplarını kesemedim arkadaşlar. Çok ezik saplarını kesmek için de uğraşırsam dutlarım hemen çürümeye başlıyor. Çünkü hava çok sıcak ve dutlarımsa çok hassas. Çünkü tam olmuşlarını toplamam gerekiyordu. Şimdi kamerayı elime alıp ocağımıza dutlarımı ve altını yaktım. Biraz şu cam şişem tuttuğunu göstereyim. Kameram çok kalmış. Burada bir cam şişemde su var.
Ben de ilk defa yapıyorum. 1 litre suyum tam denk geldi. Ha. Yetmezse yine alıp bakarız. Da sulanacağına eminim. Bakar mısınız? Şekerin üzerine de bir tane dut koymuş. Bir su bardağı da şeker ilave ettim. Arkadaşlar lezzet, damak lezzeti çok önemli bu konuda. Birazcık hafif ekşi olsun dedim ama bir su bardağı da çok da gelebilir. Bilmiyorum. Dut ne tatlı ne ekşi bir arası bir şey. Üzerine. Tam üzerine çıkacak şekilde azıcık daha mı eklesem? Peki bundan ekleyeyim. Güzel minnacık bir bardak da su varmış. Üzerine dutların çekirdekleri çıkmış. Bunlar dutların çekirdekleri. Tamam. Şöyle susam gibi duruyor. Başın üzerinde. Bunun çekirdekleridir arkadaşlar. Bunları ve şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dutlarımız kaynamaya başlamış. Ama sulanmış. Daha çok sulanmış. Ve köpürüyor. Birazcık kaynatacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynıyor. Yaklaşık kısık ateşte yarım saat kaynattım. Şu hale geldi. Biraz da kendi suyunu saldı dut. Ve ben bir tanesini kattım. Geri kalanını da sizlerle beraber video yaparken katmak istiyorum kavanozlarıma. Kavanozlarımı ben yeni aldım ama siz eski de varsa kullanabilirsiniz. Ama kapaklarınız yeni olsun. Ve bu kapağı ben yeni almama rağmen içi sarı arkadaşlar. Hepsi sarı. Ben ilk defa içi sarı olan bir kapak görüyorum. İnşallah başarılı oluruz kapaklarda. Bugün pazardan aldım. Şöyle dolduruyorum arkadaşlar. Gözüküyor mu kamerada bilemiyorum ama. Şöyle sıcak da. Şunu doldurayım. Çok sıcak. Arkadaşlar altını kapatmadım. Kaynar kaynar dolduruyorum. Ve acayip bir sıcak var zaten havada. Tencerenin başında zaten sıcak. Ocak sıcak. Ve ters çevireceğim arkadaşlar. Şunu geriye alayım. Daha rahat görün. Şunu şöyle yanaştırırsam daha rahat gözüküyor. Şimdi bunu bir bez yardımıyla şöyle ters çevirmem lazım arkadaşlar. Evet. Üçüncü şişemizi de katıyorum arkadaşlar. Sıcak ve şöyle bir rengi var. Şöyle tutayım.
Bunu ben kaynar kaynar katıyorum. Ayrıca arkadaşlar bunu belirtmek istiyorum. İçinde taneleri var dutların. Ben süzmedim çünkü bunu kışlık konserve yapıyorum ve kışın yiyeceğim. O yüzden kışın yiyecek olduğum için sadece su olsun istemiyorum. Dutun taneleri de suda daha çok dursun ve daha çok lezzet versin ve kışın açacağım zaman ben tanelerini süzüyorum. Vişne yaparken de aynı tekniği kullanıyorum. Dutta da aynı tekniği kullandım. Bak ben iki kapakta şu etrafını silmeyi unuttum. Hep silerdim. Şöyle. İnşallah bir şey olmaz. Bismillah. Ve bunu da ters çeviriyorum. Bez yardımıyla çünkü çok sıcak. Ve ellerim yanıyor. Kalanını biraz canı süzeceğim arkadaşlar. Su geçti. Bir daha doldurup ve geri kalanını da şimdi içeceğiz. O yüzden onu doldurayım. Kalırsa göstereceğim. Kalmazsa maalesef. İnşallah kalır gibi. Arkadaşlar böyle dolduruyorum. Kışın içmeden önce hemen bir tel süzgeçti. Ay çok sıcak, ellerim yanıyor. Böyle de eğleyemiyorum kafamı. Kaldı ya. Şuraya şöyle. Altını kapatıyorum çünkü bitti. Aslında bitmedi de bitti. Dibinde birazcık daha var. Şöyle. Önümüze alalım. Bir tane normal havlu kağıtla. Şu etrafında çekirdekler kalıyor, onları. Görüyor musunuz? Tane tane havlu kağıda geliyor. Bunlar çekirdekleridir, yanlış anlaşılmasın. Bismillah. Çok sıcak. Ellerim yanıyor. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi gelin tencerenin dibinde kalanı nasıl için yapılırmış göstereyim. Arkadaşlar videoda söylemeyi unuttum. Bunlar böyle bir gün. Yani bugün ben saat 5 civarında yapmışım. İkindi üzeri. İkindi daha doğrusu. Ben bunu yarın sabah, yarın ikindi daha doğrusu 5'te ters çevireceğim ve serin bir yerde kışa kadar yenmeyi bekleyecekler arkadaşlar. Ve sonra süzüp meyve sularımızı içeceğiz ve en azından doğal, her şeyimiz doğal olduğu için bahçeden de topladık. Hazır meyve suları kullanmıyoruz. Evde mis gibi yapıyoruz arkadaşlar. Şu renge bakar mısınız? Muhteşem. Bunlar görüyor musunuz içinde? Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, tezgahıma tenceremi koydum. Tencere olmasına dikkat edin, leğen eriyebilir. Üzerine bir tane tel süzgeç aldım. Ama demir bir tel süzgeç arkadaşlar. Lütfen plastik olmasın. Hala sıcak veyahut da soğuymasın diye. Şöyle bir plastik bunları.
Kışın da böyle kavanozdan çıkarınca yapacağız arkadaşlar. Ben bunu size gösteriyorum. Ki böylelikle bunun dalları falan içinde kalıyor. Şöyle birazcık ezelim ki dudun da lezzeti çıksın. Bayağı ezdim. Bunları bu halde. Ve şimdi lezzeti göreceksiniz, görüntüyü göreceksiniz. Şimdi dolduruyorum. Wow. Şekeri tam kıvamında oldu arkadaşlar. Bir su bardağı şeker yetti. Kaç kilo vardı ki? 2 kilo tut varmıştır. Ev yapım bahçeden topladığım için kilosunu bilemiyorum arkadaşlar. Siz damak lezzetinizi ve tutunuzun ekşiliğine göre ayarlayınız. Sıcak sıcak duman üzerinde harika. Muhteşem. Şöyle biraz geriye alalım. Şöyle bir lezzet oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sabırla videonun sonuna kadar izlediniz. Biraz uzun bir video oldu sanırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Hoşça kalın.